Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahde, salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Muhterem kardeşlerim, Arafat'tayız. Hac zamanında terviye gününde Müslümanlar ihramlarını giyiyorlar. Zilhicce'nin sekizinci günü lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek buyur Allah'ım buyur. Evvela Mina'ya geliyor. Orada gece kalıyorlar. Dokuzuncu günü sabahında Dab Vadisi'nden Peygamber Aleyhisselatu Vesselam'ın yürüyüşünü, onun izlerini takip ederek Arafat'a geliyorlar. Peki bize bu neyi anlatır? قَالُوا يَا وَيْلَنَا مَنْ بَعَثَنَا مِنْ مَرْقَدِنَا هَذَا مَا وَعَدَ الرَّحْمَنُ. Allah Azze ve Celle İsrafil Aleyhisselam'a emredecek, sura üflenecek, kabirden insanlar kalkacaklar. Arafat'a geliş, üzerimize izar ve ridayı şunları alış, Zilhicce ayında buraya geliş, sana geliyoruz ya Rabbi. Kabre girmiştik, o kabirden ayağa kalktık. Burası mahşer meydanına benziyor. Mahşere gitmeden Arafat'a geliyoruz. Kur'an-ı Hakîm'e yeniden Arafat ruhuyla muhatap olabilmek için buraya geliyoruz. Şimdi burada o manayı düşünüyor. O hakikati tefekkür ediyorsunuz. Öldünüz, kabirdesiniz, sura üflendi kalkıyorsunuz. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ فَلَا أَنْسَابَ بَيْنَهُمْ يَوْمَئِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Sura üflendiği zaman kimse kimseyi tanımayacak. Baba oğlunu, oğul babayı tanımayacak. Yani Arafat bize diyor ki, baban allame olsa, annen saliha bir kadın olsa, eğer ameli salihin yoksa, imanın yoksa, onlar sana deva olamaz. Onlar sana çare olamazlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam dokuzuncu gün buraya geldi. Buraya Arafat denir. Neden Arafat denir? Hazreti İbrahim aleyhisselam Cebrail'le buraya geliyor. Haccın bütün menasikini ona anlatınca "E'arafte arafte" diyor. O da araftu. Anladım, bildim. Ya oradan geliyor ya da kullehbitu minha cemi'a. Hazreti Adem Aleyhisselam Havva annemiz de yeryüzüne iniyor. Fakat burada birbirini kaybediyorlar. Aradan yıllar geçiyor. Burada bu Cebeli Rahme'de ya da Cebeli Arafat'ta burada birbiriyle buluşuyorlar. İşte mühim olan nokta burası kardeşlerim. Kaybediyorlar birbirini. Yıllar sonra burada buluşuyorlar. Ondan ya da buraya Arafat deniyor. Peki Rabbim buyuruyor ki فَتَلَقَّى آدَمُ مِنْ رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ. Rabbinden kelimeleri aldı. Rabbinden emirleri aldı. Onlarla Allah Azze ve Celle'ye yöneldi. Dua dua yalvardı. Kâlâ Rabbena zalemnâ enfusena ve illem tağfir lena ve terhamnâ lenekûnenne minel khâsirîn. Ya Rab, eğer sen affetmezsen biz kendimize zulmettik, nefsimize zulmettik. O zaman kaybedenlerden oluruz diye ağlayan, yalvaran Adem Aleyhisselam, Havva annemiz burada kaybettiklerini buldular. Peki biz neyi kaybettik? Evimizi kaybettik, ailemizi kaybettik, sokaklarımızı kaybettik, tesettürü kaybettik, mahremiyeti kaybettik, Osmanlı gibi bir cihan devletini kaybettik. Arafat bize diyor ki, eğer Adem Aleyhisselam gibi Allah Azze ve Celle'ye yönelişiniz, tevbeniz, ilticanız olursa nasıl onlar kaybettiklerini buldular, siz de Allah'ın izniyle neleri kaybettiyseniz tevbeyle onlara ulaşacaksınız. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin kitabını yazmıştım. Oğluyla görüştüm, kızıyla görüşmüştüm. Etrafında o zaman kimler varsa Haseki'de okurken yirmi yıl önce onları o zaman kayda almıştım. Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin etrafı anlatmıştım. İki tane fotoğrafı var. Birini İstiklal Mahkemesi'nde çekmişler. Diğerini de hacca giderken.
Tam otuz yıl hacı yasaklamışlar Türkiye'den. otuz yıl insanlar buraya gelememişler. otuz yıl, otuz yıl Kabe-i Muazzama'nın hasretiyle yanmışlar. Sonra bin dokuz yüz kırk altı Menderes'in ayak sesleri duyulunca o zaman kırk yedide yasağı kaldırmışlar. kırk sekiz yine uygulamamışlar. Paris'e gitmek serbest, Londra'ya serbest ama Mekke'ye gidemezsin, Medine'ye gidemezsin, yasak demişler. bin dokuz yüz kırk dokuz yılı deniz yoluyla Türkiye'den ilk hacı kafilesi geliyor. Onlardan bir tanesi de dört mezhebin müftüsü Ali Haydar Efendi rahmetullahi aleyh. Diyor ki Cidde limanına indik. Bu Türk bayrağı ama bu yüzyıllık bir bayrak değil. Bunun üzerindeki şu hilal La ilahe illallah'ı anlatır. Yıldız Muhammedur Resulullah. Peygamber aleyhissalatu vesselam muharebe meydanlarına Kur'an-ı Kerim'in götürülmesini istemiyor. Olur da yenilirseniz kafirler Kur'an'ı çiğner diye ecdadımız bu bayrağa la ilahe illallah yazmadı ki olur da mağlup olursak gözlerimiz önünde kafirler o bayrağı çiğnemesin. Bu bayrakla Cidde limanına çıkınca Cezayirli koşuyor, Mağripli koşuyor. O zaman Cezayir Fransa'nın işgalinde, Libya'da İtalyan işgali var. Siz geldiniz mi diyor. Bize diyorlardı ki Türkler bütünüyle İslam'ı bıraktı, terk etti, Kabe'yi bıraktı dediler. Ağlayarak bu bayrağa koştular, geldiler. otuz yıl, Osmanlı'dan otuz yıl sonra bu bayrağı öptüler. Mekke-i Mükerreme'ye varınca o zaman Suud'da petrol yok, fakirlik var. Osmanlı binaları orada. beş yüz bin hacı o Osmanlı'dan kalma otellerde kalıyor. Ribatlarda kalıyor. Kimseden para almıyorlar. Bak burada on tane Doğu Türkistanlı kardeşim var. Bunlar bizde okuyorlar, onlar da geldi. Ama bunlar otel parası vermiyor. Osmanlı bunların dedelerine burada ribatlar vermiş. Onlar ribatlara sahip çıktılar. Şimdi o binalarda kalıyorlar. Ama Yüz yıl önce bir daha Türkiye Mekke'ye gelmeyecek, Medine'ye dönmeyecek. Öyle düşündüler. Burada binalara, Osmanlı'nın vakfiyelerine sahip çıkmadılar. Yok oldular, gittiler. Ama şimdi buradasınız, toplandınız. Hilaliyle la ilahe illallah, yıldızıyla Muhammedun Resulullah'ı anlatan bu bayrakla Arafat'ta diyorsunuz ki Adem Aleyhisselam kaybettiğini nasıl burada bulduysa biz de ya Rab Osmanlı gibi bir devleti kaybettik. Onu istiyoruz. Bize ikram eyle ya Rabbi. Ya Rab, biz, biz öyle evler kaybettik ki Üstad Necip Fazıl diyor ya, burnunu göstermekten utanırdı süt ninem. Kızımın gösterdiği kefen bezine mahrem. Tesettürün anlatılmasına, mahremiyetin konuşulmasına müsaade etmediler. Bu milletin kızını, bu milletin delikanlısını aldılar. Bir tane ahlaksız televizyon var, namussuz bir adam var. Yarışma dediler, adalara götürdüler, modalara götürdüler. Senin kızına dediler ki, erkeklerle beraber yarı çıplak bir halde adalarda olabilirsin dediler. Diyoruz ki biz ya Rab Nene Hatunların evladıyız. Biz çarşafı bir sancak, bir bayrak gören bir milletin, bir tarihin evladıyız. Onu kaybettik. Arafat meydanında sana ellerimizi kaldırdık. O izzeti istiyoruz. Bize ikram eyle ya Rabbi. Kardeşlerim, Yavuz Selim gibi, Fatih gibi bütün varlığıyla Hazreti Kur'an-ı Hakîm'e ihtiva eden sultanlarımız aşkta, vecde, Resulullah Aleyhisselam'a bütün hücreleriyle, bütün zerreleriyle bağlanmışlar. Şimdi siz Salahaddin Eyyubilerin, Alparslanların evladı, Hakkari'den Edirne'ye, Türküyle, Arabıyla, Kürdüyle burada diyorsunuz ki, Ya Rab, Bizi Resulullah Aleyhisselam'ın yolunda paramparça yapsalar, zerrelerimizi Arafat'ın vadisine dağıtsalar, her izimiz toplanacak Resulullah Aleyhisselam'ın ayak izlerinde ölene kadar La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceğiz. Burada İslam hakikat adına, Resulullah Aleyhisselam'ın mirası adına neleri kaybettiysek onlar için yalvaracak, dua edeceğiz. Hayrud duai dua'u yevmi Arafa. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, duanın en hayırlısı Arefe günü Arafat'ta yapılan duadır. Burada ama Arafa, Arefe günü yapılan dua. Şimdi böyle bir gündeyiz. Arefe günü değil ama Arafat'tayız. O anı sanki yaşıyor gibi Rabbimden neleri murad ediyorsanız ellerinizi kaldırın. Allah Azze ve Celle'den onları isteyin. İşte Cebelur Rahme, Rahmet Dağı ya da Arafat Dağı. Efendimiz Aleyhisselam öğleden önce buraya geliyor. Burada bir hutbe irad ediyor. Vefatına seksen bir gün var. Buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, İnne dimâkum ve emvâlekum haramun aleykum dimâul cahiliyyeti mevduatun. Cahiliyenin kan davaları kaldırılmıştır. Buna şahit oldunuz mu diyor. Yani Peygamber Aleyhisselam sana diyor ki bundan sonra öfke yok, bundan sonra dedikodu yok, bundan sonra kardeşinle, bundan sonra eşinle kavga yapmayacağına dair Arafat'ta söz verir misiniz? Ey Müslümanlar, hanım kardeşim, kayınvalidene çorba verirsen sana iki sevap var. Muhacire verdin, bir sevabı var. Ama kayınvaliden yaşlı, evine aldın, çorba verdin, iki sevabı var. Neden? Bir, yaşlı kadına veriyorsun. İki, sıla-i rahim yapıyorsun. Aynısını damat yapıyor. O yaparsa iki sevap var. Hanımının annesine, hanımının babasına yaparsa, Peygamber aleyhissalatu vesselam burada öfkeyi gömün, hasedi gömün, dedikoduyu gömün, yeni bir insan olun, ihramla yeniden dirilin.
Ribaul cahiliyeti mevduatun. Cahiliyenin faizi kaldırılmıştır. Bundan sonra faize, bundan sonra krediye paydos deyin. Fettekullâhe fin nisa. Ey kadın, ey adamlar! Kadınlar size Allah Azze ve Celle'nin emanetidir. Sakın ha eşlerinize ellerinizi kaldırmayın. Ey İslam kadınları, sizler de eğer size Allah'a isyana çağırmıyorlarsa eşlerinize meşru ölçüde itaat edin. Evinizde huzur olun. Ama siz el kaldırmayacaksınız. Nasıl çözeceksiniz? Buhari'de bir hadis var. Resulullah Aleyhisselam evinde Ayşe annemizle beraber annelerimizden biri yemek gönderiyor. Resulullah Aleyhisselam'a şöyle bir çocuk yemeği takdim edecek. Ayşe radıyallahu anh'a öfkeyle tabağa vuruyor. Tabak yere düşüyor. Tabak parçalanıyor. Yani misafiriniz var. Hanımınız tabağı vurdu, kırdı. Ne yaparsınız? Peygamber aleyhisselam ne yapılmasını bize anlatıyor. Sakın ha boşama kelimesini kullanma. Sakın ha elini kaldırma. İnsan o. Bir an kendinden geçmiş olabilir. Yere eğiliyor, tabağın parçalarını kaldırıyor. Hayretle bakan çocuğa diyor ki, "Gârat ummuk." Annen kıskandı evladım. Kadınlarda böyle haller zaman zaman olur diyor. Ayşe radıyallahu anh'ın mutfağından bir tabağı alıyor, çocuğa veriyor. Al bunu o annemize götür diyor. Evdeki sorunu Peygamber aleyhisselama göre çözmek için buradayız. Kaybetmiştik Resulullah aleyhisselamın evindeki o hakikati. Şimdi o hakikati Arafat'ta kuşanmaya geldik. Efendimiz aleyhisselam burada hutbeyi okuduktan sonra buyurdu ki, kıyamet günü size beni soracaklar, benden soracaklar. Ne söylersiniz? Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hepsi birden buyurdular ki, eddeyte vazifetek, bellagte, eddeyte ve nasahte. Geldin ya Resulallah, taşladılar seni, dışladılar seni, Mekke'den ayrıldın, ordularla üzerine yürüdüler, mübarek yüzünü kanattılar, dişini kırdılar ama bahane uydurmadın. Ebu Cehillerin olduğu bir dünyada İslam yaşanmıyor ya Rab demedin. Son anına, son nefesine kadar mücadeleye devam ettiğine dair yarın mahşer günü şahitlik edeceğiz ya Resulallah dediler.
Efendimiz de Allahümme şehad, şahit ol ya Rab. Kardeşlerim, sizler buradasınız, bizler buradayız. Yarın mahşerde olacağız. O zaman soracaklar, Peygamber Aleyhisselam'ın vakfeye durduğu yerde vakfeye durdunuz, söz verdiniz, eviniz, sokağınız, cemiyetiniz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın evi gibi olacak, cemiyeti gibi olacak. O söze sadakat gösterdiniz mi diye meleklere soracaklar. O şehadet gününde Allah'a cevap verebilecek miyiz? Onu düşünelim. Buradan ayrıldığınız zaman hep bu ikrarda olun, hep bu şuurda olun. Arafat'ı evinize taşıyın. Arafat'ı sokağınıza taşıyın. Arafat'ı caddenize taşıyın. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz'e bir Yahudi geliyor, diyor ki, ya sizin kitabınıza baktım. Orada bir ayet gördüm. Eğer bu ayet Tevrat'ta olsaydı o ayetin geldiği günü biz bayram ilan ederdik. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki hangi ayet? El yevme ekmeltu lekum dinekum ve atmamtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Allah Teala buyuruyor ki dininizi tamamladım. Hazreti Ömer radıyallahu anh buyuruyor ki evet, o ayet Resulullah Aleyhisselam'ın vefatına seksen bir gün kala bir cuma günü Arafat'ta indi. Zaten Arafa bizim bayramımız. Bütün Müslümanlar Arafa günü Arafat'ta toplanırlar. Kardeşlerim, o ayet burada nazil oldu. O ayet diyor ki El yevme ekmeltu lekum dinekum. Dininizi tamamladım. Ama ne yaptılar? İsviçre'den aile hukukunu aldılar. Almanya'dan yüz yıl önce ceza hukukunu aldı, ticaret hukukunu aldılar. İtalya'dan ceza hukukunu aldılar. Osmanlı'yı bıraktılar. Biz buradayız. Diyoruz ki Ya Rab, sana söz veriyoruz. Ne kapitalizmaya, ne liberalizmaya, ne sosyalizmaya dönecek. Hepsine paydos diyoruz. Sahabe gibi bize Kur'an yeter diyoruz. Bize Hazreti Muhammed yeter diyoruz.
Osmanlı'ya Hazreti Kur'an mihmandar olunca, Peygamber Aleyhisselam mihmandar olunca cihan devleti kurdu. Peki İsviçre'nin aile hukukunu aldık yüz sene önce ne oldu? Aileler perişan oldu. Dağıldı, yıkıldı, gitti. Sorunu gavur İsveç'in kanunuyla değil, seni ve beni yaratan Allah'ın kitabıyla evdeki yangın, evdeki acı, evdeki ızdıraba böyle son veririz. Kardeşlerim, son olarak Arafe marifete ulaşmak, Allah Azze ve Celle'ye ulaşmak, yani sanki mahşer meydanındasınız, Cenab-ı Hak size ikra kitabe. Ama İslam'da bir defa hac yapıyor. Veda haccı. Zaten veda hutbesi. Ashabıyla vedalaşıyor. Dönüyor, seksen bir gün sonra ruhunu Allah Azze ve Celle'ye teslim ediyor. Cahiliye döneminde Efendimiz Aleyhisselam'ın kabilesi, akrabaları, onlar Müzdelife'de vakfe yaparlardı. Haccı bozmuşlardı. Ama Allah Azze ve Celle, hafız kardeşim okudu. فَاِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ. Arafat'tan böyle bir yağmur gibi aktığınız zaman, seller gibi aktığınız zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam protokol olmaz diyor. Kalkıyor buraya geliyor. Cahiliyeden adamlar bakıyor ki bu Kureyşli bir Arap, yani soylu bir adam, neden herkesin arasına geldi? Yani protokolde önde olan arkada oturmuyor. Cahiliyede de haccı bozmuşlar. Kureyş Müzdelife'ye geliyor. Rabbim buyuruyor ki hayır öyle değil. فَاِذَا أَفَضْتُمْ مِنْ عَرَفَاتٍ, sen de Arafat'a gideceksin.
Arafat'ta Arafat Vakfesi'nde İhsan Şenocak Hoca Efendi sohbet ediyor.
Rengi siyah olanla beyaz olan omuz omuza duracak. Orada diyeceksiniz ki bundan sonra insanları ırklarına göre, bundan sonra insanları renklerine göre, soylarına göre değerlendirmeye paydos. Bundan sonra sadece imana bakılacak, sadece Allah'a teslimiyete bakılacak. Arafat bize bunu söylüyor. Afrika'da çok ülkeye gitmiştim. Orada üniversitelerde dolaşırken, konuşurken şöyle renginize bakıyorlar. Beyaz, bu İngiliz ya da Fransız öyle zannediyorlar. Kaşlarını çatıyorlar. Yüz yıl önce sömürdünüz, şimdi insan haklarından bahsetmeye mi geldin? Utanmıyor musun? Bakışlarında bu var. Bunu söylüyor. Ama söze başlarken onlara hep diyorum ki, kardeşlerim, Ben bu toprakları sömüren Londralıların, Parislilerin, New Yorkluların çocuğu değilim. Ben tam dört asır Anadolu buğdayını Afrika'daki kardeşlerine gönderen Yavuz'un Abdülhamit'in evladıyım, İstanbul'dan geliyorum. Ben beyazların bakışı arasında Kabe-i Muazzama'nın damına rengi sizin gibi olan Bilal-i Habeşi'yi çıkaran Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın öğrencisiyim. Arafat'ta Allah'a o sözü veriyoruz. Kardeşlerim, eğer biz ırkçılık belasını Arafat'ta gömersek, o zaman nasıl Söğüt'teki Ertuğrul'un obasından bir cihan devleti çıkarmış, bütün mazlumların imdadına koşmuştuk. İşte o zaman Anadolu'dan yeni bir cihan devleti çıkacak. Şu kadar zamandır. Ya Rab, senin Osmanlı diye kulların vardı. Yıllar geçti ki onlar imdadımıza koşmadılar diyen mazlumlar bir de bakacak ki bu bayrakla Mehmetçik onların yurdunda Allahu Ekber diyor. Buradan hacılar Müzdelife'ye gider. Müzdelife'den Mina, orada şeytan taşlanır. Sonra وَلْيَطَّوَّفُوا بِالْبَيْتِ الْعَتِيقِ, ihramlarla hac günü Kabe'ye varılır, eteğine sarılır Müslüman Kabe'nin. Bütün günahlarımla ben geldim, af dilemeye geldim, affa layık olmasam da onu söyler. Cenab-ı Hak Arafat'taki o güzelliği, hakikati, Peygamber Aleyhisselam'ın getirdiği, bildirdiği, duyurduğu bütün esasları kuşanmaya dair verdiğimiz söze sadakat göstermeyi bize ihsan eylesin.
Amin.
Allah Teala bu anları, şu manzarayı size unutturmasın. Unutturmasın ki sizi bütün haramlardan muhafaza buyursun. Allah Teala hayra dair ne kadar arzunuz varsa sizi onlara nail eylesin. Ne kadar şer varsa sizleri, nesillerinizi onlardan muhafaza buyursun. Allah Teala memleketimizi, alem-i İslam'ı bütün şerlerden muhafaza buyursun. Estağfirullah ve etubu ileyhi velhamdülillahi Rabbil alemin.
Hocam bir